Büyük İsrail, Rab, Abram'a şöyle demişti: Ülkenden, akrabalarından ve babanın evinden, sana göstereceğim ülkeye git. Seni büyük bir millet yapacağım, seni kutsayacağım, adını yücelteceğim. Ve sen bir bereket olacaksın ve seni kutsayanları kutsayacağım, sana lanet edenleri lanetleyeceğim ve yeryüzündeki bütün aileler senin aracılığınla kutsanacak. Yaratılış on iki bölü bir eksi üç. Tanrısı Rab olan millet ve kendi mirası için seçtiği halk ne mutludur. Mezmur otuz üç bölü on iki. Gün Rab, Abram'la bir antlaşma yaptı ve şöyle dedi: Senin soyuna Mısır ırmağından büyük ırmak Fırat ırmağına kadar olan bu toprakları verdim. Kenitler, Kenizliler, Kadmaniler, Hititler, Perizliler, Refalılar, Amorlular, Kenanlılar, Girgaşlılar ve Yebuslular. Yaratılış on beş on sekiz eksi yirmi bir. Ve sana ve senden sonraki soyuna, yabancı olduğun toprakları, bütün Kenan topraklarını ebedi mülk olarak vereceğim ve ben onların Tanrısı olacağım. Yaratılış on yedi bölü sekiz. Ve Tanrı Musa'ya konuşup ona dedi: Ben Rabbim ve İbrahim'e, İshak'a ve Yakup'a her şeye gücü yeten Tanrı adıyla göründüm. Fakat Y E H O V A adımla onlar tarafından tanınmadım. Ve ben onlarla antlaşmamı da yaptım, onlara Kenan diyarını, yabancı oldukları Haç diyarını vermek için. Çıkış altı bölü iki eksi dört. Ben, sizi Mısır diyarından çıkaran, size Kenan diyarını vermek ve Tanrınız olmak için Tanrınız Rabbim. Levililer yirmi beş bölü otuz sekiz. Ve yolculuğunuza çıkın ve Amorluların dağına ve ona yakın tüm yerlere, ovaya, tepelere, vadiye, güneye ve deniz kıyısına, Kenanlıların ülkesine ve Lübnan'a, büyük ırmak Fırat'a kadar gidin. İşte toprakları önünüze koydum, içeri girin ve Rabbin atalarınıza, İbrahim'e, İshak'a ve Yakup'a, onlara ve onlardan sonraki nesillere vermek üzere ant içtiği toprakları ele geçirin. Tesniye bir bölü yedi eksi sekiz. Çünkü eğer size emrettiğim bütün bu emirleri dikkatle yerine getirirseniz, onları yaparsanız, Tanrınız Rabbi severseniz, bütün yollarında yürürseniz ve ona bağlanırsanız, O zaman Rab bütün bu ulusları önünüzden kovacak ve siz kendinizden daha büyük ve daha güçlü ulusları ele geçireceksiniz. Ayak tabanlarınızın basacağı her yer sizin olacak, çölden ve Lübnan'dan, ırmaktan, Fırat ırmağından, hatta en uzak denize kadar kıyılarınız olacak. Önünüzde kimse duramayacak, çünkü Tanrınız Rab, size söylediği gibi, üzerinde yürüyeceğiniz bütün topraklara korkunuzu ve dehşetinizi koyacak. Tesniye on bir yirmi iki eksi yirmi beş. Sen şu Avarim Dağı'na, Moab ülkesinde, Eriha'nın karşısındaki Nebo Dağı'na çık ve İsrailoğullarına mülk olarak verdiğim Kenan ülkesine bak. Tesniye otuz iki bölü kırk dokuz. Rabbin kulu Musa'nın ölümünden sonra Rab, Musa'nın hizmetkarının oğlu Yeşu'ya şöyle dedi: Kulum Musa öldü, şimdi kalk, sen ve bütün bu halk, onlara, yani İsrailoğullarına vereceğim ülkeye, Ürdün'ü geç. Musa'ya söylediğim gibi, ayağının basacağı her yeri sana verdim. Çölden ve Lübnan'dan, büyük ırmak Fırat'a, Hititlerin bütün topraklarına ve güneşin battığı yere doğru büyük denize kadar olan bölge senin sınırın olacak. Yaşamının bütün günleri boyunca hiç kimse senin önünde duramayacak. Musa ile olduğum gibi, seninle de olacağım, seni terk etmeyeceğim ve seni terk etmeyeceğim. Güçlü ve yürekli ol, çünkü bu halka, atalarına vereceğime yemin ettiğim ülkeyi miras olarak böleceksin. Yeşu bir bölü bir eksi altı. İsrailoğullarının Kenan diyarında miras aldıkları ülkeler şunlardır: Kahin Eleazar, Nun oğlu Yeşu ve İsrailoğullarının oymaklarının baba başkanları, miras olarak onlara dağıttılar. Yeşu on dört bölü bir. Davut, Fırat Nehri'nin kıyısındaki sınırını geri almaya giderken, Zobah kralı Rehob oğlu Hadadezer'i de vurdu. İkinci Samuel sekiz bölü üç. İbrahim'le yaptığı antlaşmadan ve İshak'a ettiği yeminden. Ve bunu Yakup'a bir yasa olarak, İsrail'e de ebedi bir antlaşma olarak teyit etti. Şöyle dedi: Kenan diyarını, mirasınızın payını sana vereyim. O zamanlar siz çok azdınız.
Hatta birkaç kişiydiniz ve orada yabancıydınız. Birinci Tarihler on altı on altı eksi on dokuz. Ve Davut, Fırat Irmağı kıyısında egemenliğini pekiştirmek için Hamat'a giden Zoba kralı Hadarezer'i vurdu. Birinci Tarihler on sekiz bölü üç. İbrahim'le yaptığı antlaşmayı ve İshak'a ettiği yemini ve Yakup'a bir yasa olarak ve İsrail'e ebedi bir antlaşma olarak teyit etti ve dedi ki, sana Kenan diyarını, mirasının payını vereceğim. Onlar sayıca az, evet, çok az ve orada yabancıyken. Mezmur yüz beş bölü dokuz eksi on iki. Büyük milletleri vuran ve güçlü kralları öldüren, Amorluların kralı Sihon'u ve Başan kralı Og'u ve Kenan'ın bütün krallıklarını ve topraklarını bir miras, halkı İsrail'e bir miras olarak verdi. Senin adın, ey Rab, sonsuza dek sürer ve anılman, ey Rab, bütün kuşaklar boyunca. Mezmur yüz otuz beş bölü on eksi on üç. Ve Abram'ın Kenan diyarında ikametinin on beşinci yılında, Abram'ın yaşamının yetmişinci yılında, Rab o yıl Abram'a göründü ve ona dedi ki, seni Ur Kasdim'den çıkaran Rab benim. Sana bu diyarı miras olarak vermek için. Şimdi önümde yürü ve yetkin ol ve emirlerimi yerine getir. Çünkü sana ve soyuna bu diyarı miras olarak vereceğim, Mitsrayim nehrinden Büyük Fırat nehrine kadar. Ceşir on üç on yedi eksi on sekiz. Ve Esav kalkıp Yakup'un yanına döndü ve İsmail'in oğlu Nebayot'un öğütlediği her şeyi yaptı ve Esav, İshak'ın bıraktığı bütün zenginlikleri, canları, hayvanları, sığırları ve mülkü ve bütün serveti aldı, kardeşi Yakup'a hiçbir şey vermedi ve Yakup, Mısır Vadisi'nden Fırat Nehri'ne kadar bütün Kenan topraklarını aldı ve onu sonsuza dek mülk olarak çocukları ve kendisinden sonraki nesli için aldı. Ve Yakup'un kitaba yazdığı sözler şunlardır: Kenan toprakları ve Hititlerin, Hivlilerin, Yebusluların, Amorluların, Perizilerin ve Gergeşlıların bütün kentleri, Mısır nehrinden Fırat nehrine kadar bütün yedi millet. Ceşir kırk yedi, yirmi dört virgül yirmi yedi. Ve Musa'nın ölümünden sonra Rab, Nun oğlu Yeşu'ya şöyle dedi: Kalk ve Ürdün'ü İsrail oğullarına verdiğim topraklara geç ve İsrail oğullarına toprakları miras bırak.
Ayak tabanının basacağı her yer sana ait olacak. Lübnan çölünden büyük ırmağa kadar Ferat ırmağı sınırın olacak. Ceşir seksen sekiz bölü bir eksi üç. Bana dedi, ben seni Keldanilerin Ur kentinden çıkaran, Kenanlıların ülkesini sonsuza dek sahiplenmek üzere sana veren Rabbim. Ve ben senin ve senden sonraki soyunun Tanrısı olacağım. Ve o gün Rab, Abram'la bir antlaşma yaptı ve dedi, bu toprakları, Mısır ırmağından büyük ırmak Fırat ırmağına kadar, Kenitleri, Kenizlileri, Kadmanileri, Perizileri, Refaimleri, Fakorileri, Hivileri, Amorluları, Kenanlıları, Girgaşileri ve Yebusluları senin soyuna vereceğim. Yubileler on dört, yedi virgül on sekiz. Ve sana ve senden sonraki soyuna, senin misafir olduğun diyarı, Kenan diyarını vereceğim, ta ki onu ebediyen mülk edinesin ve ben de onların Tanrısı olacağım. Yubiller on beş on. Babam Yakup'a dedim ki, Rab senin aracılığınla Kenanlıları yağmalayacak ve topraklarını sana ve senden sonraki soyuna verecek. Levi'nin Ahitnamesi üç on. Ve bu şeylerden sonra Rabbin kendisi, İsa Mesih, doğruluk ışığı sizin için yükselecek ve topraklarınıza döneceksiniz. Zebulun'un Ahitnamesi iki otuz iki. Ve siz azaldıktan ve az olduktan sonra, geri dönüp Tanrınız Rabbi tanıyacaksınız ve O sizi bol merhametine göre topraklarınıza geri getirecek. Naftali'nin Ahitnamesi bir otuz.